Sınav numarası iki basamaklı A beş olan bir öğrencinin sınava girdiği salon ile sınav numarası aralarında asal ise A rakamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi salon numaralarına bakacak olursak bir önceki sorudan hatırlayalım. on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş şeklindeydi. Her bir salonda da yirmi tane öğrenci girdiğini varsayarsak o zaman on numaralı salona birden yirmiye kadar sınav numarası olan öğrenciler girecek. Aynı şekilde diğerlerini de doldurursak buradan da yirmi bir kırk, kırk bir altmış, altmış bir seksen, seksen bir yüz, yüz bir ve yüz yirmi olacak şekilde yazdık. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Ee, A rakamı hangisi olamaz diyor. Yani salon numarasıyla sınav numarası aralarında asal ise. Şimdi burada sınav numarası A beş olan iki basamaklı sayıya sahip bir öğrenci. Burada sınav numarası hangi değerleri alır? A'nın alacağı değerlere göre on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış beş, yetmiş beş, seksen beş ve doksan beş olacak şekilde A beş iki basamaklı sayısı bu değerleri alacak. Şimdi burada şıklardan gidelim. A rakamı acaba iki olabilir mi? Baktığımız zaman A iki olursa yirmi beş numarayı elde ediyoruz. yirmi beş numarada on bir numaralı salona denk geleceği için bakıyoruz yirmi beş ile on bir aralarında asal mı? Baktığımız zaman on bir ile yirmi beş arasında birden başka ortak böleni olmadığı için aralarında asallık var. O halde A rakamı iki olabilir. Şimdi geldik beşe. elli beş numaraya bakalım. elli beş numara da burada on iki numaralı salonda. Şimdi elli beş sayısıyla on iki sayısı da aralarında asal olduğu için A rakamı beşte olabilir. Biz olamayanı aradığımız için B'de elenmiş olacak. Şimdi burada altıya baktığımızda altmış beş sayısı. altmış beş sayısı on üç numaralı salona denk geliyor. Şimdi altmış beş ile on üçün bölenlerine baktığımızda bir dışında ikisi on üçe ortak olarak bölünebiliyor. O halde aralarında asallıktan söz edemeyeceğiz. Dolayısıyla burada A rakamı altıyı sağlamayacak. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Ama sekize de bakacak olursak burada seksen beş numara da on dört numaraya denk geliyor. seksen beş ile on dördün de ortak böleni olmadığı için bir dışında burada da aralarında asallık var. Dolayısıyla aralarında asal olamayan sadece on üç ve altmış beş, doğru cevap C seçeneği.